Merhaba arkadaşlar. Ağustos ayı zen açılımınız için buradayız. Ağustos ayı genel açılımınızda aynı anda paylaşılmış olacağı için gözünüzden kaçmasın diye belirtmek istedim. Takip etmek isteyenler ve randevu oluşturmak isteyenler için mail adresim ve Instagram hesabım her zamanki gibi videonun açıklama kısmında olacak. Kolektifte en çok ihtiyacı olan terazi burcu dostlarımız için olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı rehberlikleri sunabilmek adına meleklerimden ve ruhsal rehberlerimden yardım talep ediyorum. Kolektifte en çok ihtiyacı olan terazi burcu dostlarımızın Ağustos ayı zen açılımı enerjilerini sevgiyle alıyorum, kabul ediyorum lütfen. Bir dakika. Odaklanılması gereken temel enerji, dirençler, İçsel sorumluluk seviyeniz, sükunet içerisinde kabul etmeniz gereken mevzu, korkular, yapmanız gereken en akıllıca eylem, varmanız gereken yeni farkındalık seviyesi. Evet. Evet canlar, genel açılımınızdan geliyorum buraya. Lütfen genel açılımınızı da izleyin. Senkronizasyonlar var. Orada e, potansiyelinizin ne kadar güçlü olduğunu göreceksiniz. Neleri açığa çıkarabilecek olduğunuzu, aslında bilinçaltı enerjinizde ne kadar güçlü titreşimler olduğunu göreceksiniz. Burada ise nokta atışı şeklinde bir harita mahiyetinde belirli alanlarla ilgili o güçlü potansiyele ulaşma aşamasında e, bilgi sahibi olmanız gereken konulara değiniyor olacağız. Tamam, şimdi benimle kanalımla ilk kez karşılaşan dostlar için belirtmek istiyorum. Sizler için tasarlamış olduğum üç ayrı set var. Üçü de birbirinden şifalı setlerdir. Sizlerin bireysel ve ruhani yolculuklarında sizlere şifa olacak, destek olacak, titreşimi yükseltecek setlerdir. Her birinin tanıtım videosu kanalımın video arşivinde mevcut. Alışveriş linkleri her zaman videoların açıklama kısmında oluyor. Bu mesajın sahibi terazi burcu dostlarımıza olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı Ağustos ayı dönüşüm kartı enerjisini sevgiyle alıyorum, kabul ediyorum lütfen. Hop, iki tane ise iki tane, peki. Bu mesajın sahibi terazi burcu dostlarımıza olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı Ağustos ayı frekansını yükselt enerji kartını sevgiyle aldım, kabul ettim. Bu mesajın sahibi terazi burcu dostlarımıza olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı Ağustos ayı rakamların büyüsü enerji kartını da Oo, peki, peki. Kartlar sizinle konuşmak istiyor bugün. Aldık, kabul ettik. Şöyle şunlar bir dursun. Bunlardan daha sonra destek isteyeceğiz. Bir sırasıyla ilerleyelim. Şimdi odaklanmanız gereken temel enerji. Artık bir vizyon, bir, bir vizyonunuz varsa ne ala.
Ama yoksa bir vizyon belirlenecek. Vizyon dediğimizde illa bir kariyer şu bu filan olması gerekmez. Bireyin sadece bolluk bereket dolu bir yaşamla ilgili huzurlu akışta, e, dingin, provoke olmayan bir varoluşla ilerlemekle ilgili bir viz-, nasıl bir cümle kurdum bilmiyorum ama arkadaşlar devirdiysem cümleleri kusura bakmayın. Sadece varoluşsal bir ilerleyiş bile olabilir bu. Çünkü böylesi bir varoluşa sahip olduğumuzda e, kararlıyızdır, sakinizdir, süreç odaklıyızdır, acelemiz yoktur ve yaşamı beş duyumuzla yaşarız ve dünya anının bolluk bereketinin farkındayızdır. İstikrarla güzelliklere doğru ilerlemeyi seçmişizdir ve bu sayede kalbimizdeki bütün arzulara kavuşuruz. Tamam, burası odaklanmanız gereken temel enerji. Bazılarının hem eyleme geçmesi gerekiyordur ama yanı sıra bu eylemin tabiatını da güzelce sindirmek gerekiyordur. Kimi zaten e, bir hedefe sahiptir. Bu hedefe ilerlerken bu tabiatla ilerlemek gerekiyor da olabilir. Başlangıçlara direniyorsunuz. E, güçlü duygusal ilişkiler yaşayacağınız, sağlıklı ilişkiler yaşayacağınız, duygusal olarak arındığınız, şifalandığınız, tazelendiğiniz, yenilendiğiniz, manen de geliştiğiniz, yaratıcılığınızın, sezgilerinizin çok kuvvetlendiği bir döngüyü başlatmaya direnç var burada ve genel açılımınızda su elementinin gölgesini yaşadığınızı gördük. Kırıldınız, üzüldünüz, e, işte umutsuz, pesimist, depresif hissettiğinizi gördük. Belli ki sizi üzen birileri ve bir şeyler var arkadaşlar. Özgürleşmeniz gereken. Tamam mı? Şimdi burası direnç olduğunda arınmaya, tazelenmeye ve yenilenmeye karşı direnç vardır ve bazı ilişkileri de serbest bırakamıyorsunuzdur ya da manevi gücünüze, sezgisel bilişinize yeterince alan açmıyorsunuzdur. Zihnin karanlık tarafında kalıyorsunuzdur mesela. Tam burada bunu da görüyorum. Genel açılımınızda da vardı çünkü Azize kartı. Pekala. İlerleyelim. Burası içsel sorumluluk seviyeniz. E, bir şeyler sizi yaraladı arkadaşlar burada. Kesinlikle acı, hüsran, hezeyan, başarısızlıklar, hedefler, amaçlar uğruna yaşanan başarısızlıklar, belki bazı ilişkilerde ihanet, bir şeyler oldu. Yoruldunuz. Bu kart size diyor ki zihinsel olarak çok yoruldun. Lütfen sakinleş. Sakin bir zihin yapısıyla içgörü ve farkındalık kazanmak için kendine zaman ayır. E, burada böyle merdivenlerden yuvarlanan bando takımı gibi bir zihinle değerlendirme yapamayız. Merkeze yaklaşacaksınız, sakin olacaksınız ve şu ana kadar çektiğiniz acı, sıkıntı, hüsran, acı neyse işte e, başarısızlık, bunları sükunetle dışarıdan bir gözlemci gibi izleyerek değerlendireceksiniz ve aynı acı ve sıkıntıları tekrar yaşamayacak biçimde bir içgörü ve farkındalık kazanarak ayağa kalkacaksınız. Burada ne var? Sükunet içerisinde kabul etmeniz gereken mevzu, başarı, zafer, içsel huzur, özgürlük.
Aynı zamanda işte burası bireysel ışığınız, yaşama sevinciniz, yaşama gücünüz, hevesiniz, coşkunuz, motivasyonunuz, ben alanınız, karakteriniz, özünüz, anlamlarınız, değerleriniz, inançlarınız, has varoluşunuz. Şimdi buraya odaklanmak gerekecek. Burası sizin sükunet içerisinde kabul etmeniz gereken mevzu. Her şeyin belirgin olduğu, her şeyin ışık altında olduğu, sıcacık hissettiğiniz, kendi özün, öz ben alanınızla bir bütün olduğunuz, tüm bu ben alanınızdaki hazinelere tutkuyla ve sevgiyle sahip çıktığınız, dolayısıyla hak ediş bilinciyle başarıya ulaştığınız bir bilinç yapısı var burada. Hak ediş bilinciyle bu başarıya ulaşabilecek olduğunuzu sükunet içerisinde kabul etmeniz gerekiyor. Ama bunun için o ben alanınızda mesela birileri için, bir şeyler için ben alanınızdan vazgeçtiğiniz konular nedir bir bakacaksınız. Çıkışta da görüyoruz. Haklarınız ihlal ediliyor olabilir. Birileri için işte birilerini ön planda tutuyorsunuzdur. Kendi isteklerinizden, arzularınızdan vazgeçiyorsunuzdur. Fazla fedakarlık yapıyor olabilirsiniz. Fazla özverili davranıyor olabilirsiniz. Ya da aman kırmayayım, üzmeyeyim, terk edilmeyeyim, yalnız kalmayayım. Dikkat! Çünkü bu, bu alana tutkuyla ve sevgiyle sahip çıkmadığımız ölçüde bu alanın erozyona uğramasının bedeli ağırdır. Ve yanı sıra başarı bilinci. Yani hak ediş bilinciyle başarı benim doğuştan gelen hakkımdır. Huzur, içsel özgürlük, mutluluk benim doğuştan gelen hakkımdır. Korkularınız bölümünde ben hiçbir takım güzelliklerin ve mucizelerin, fırsatların bana doğru geldiğini göremeyecek miyim? Manasızdır. Buradaki adımları birer birer takip ettiğinizde bu korkunun boşuna olduğunu görürsünüz zaten. Zen açılımlarda hiç şaşmaz. Burada zaten güzellik, mucize, e, hediye, fırsat dediğimizde burada burası majör enerji. Yani burası o kadar çıtır çerez ki burası başarı bile değil baktığınızda. Sadece belirli adımlar attıktan sonra artık bir takım sonuçlar gördüğünüz an burası. Burası çok güçlü başarı. Burayı sükunet içerisinde kabul etmeniz gerekiyor buradan korkmak yerine. Yapmanız gereken en akıllıca eylem. İçsel rehberlik, ilahi rehberliği duymanız gerekiyor arkadaşlar. Sezgilerinizle bağlantı kurmakla ilgili dirençli davranıyorsunuz. Yüksek benliğinizin sesini halının altına süpürüyorsunuz. Görmezden duymazdan geliyorsunuz. Dikkat! Çünkü sizinle konuşuyor. Mutlak surette size bir rehberlik ulaştırıyor. Bir şeylerin, birilerinin size hizmet etmediğini, artık değişmek gerektiğini, dönüşmek gerektiğini, bir şeyler anlatıyor size. Gördük genel açılımınızda da. Lütfen izleyin tekrar genel açılımınızı. Burayı duyma, bu sizin yapmanız gereken en akıllıca eylem. Şimdi sezgisel bilişimizi duymadığımız ölçüde küçük ben, ilkel benlik bizi yönetiyor. O zaman da saçma sapan yollara sapıyoruz.
Esas yolumuzdan çıkıyoruz. Ee, varmanız gereken yeni farkındalık seviyesi. Şimdi alanınızı ihlal eden birileri varsa artık alanınızı koruyacaksınız, mesafe belirleyeceksiniz. Artık kimsenin gelip özünüzün bağrında tepinmesine izin vermemeniz gerekiyor burada. Eğer alan ihlali yoksa, burada ne anlattıysam burada geçerlidir. Ben alanınıza sevgiyle, tutkuyla sahip çıkacaksınız. Hazinenize, bu hayattaki yakıtlarınız onlar çünkü sizin. Eğer kapıp koy verdiyseniz, motivasyonsuzsanız, bezginseniz, o, e, o alanın e, hazinelerinden uzaklaştıysanız bir süredir, savruluyorsanız kuru yaprak gibi bu hayatın içinde, ayağa kalkacaksınız. Burası kutsal savaşçılık. Agresif bir savaş yok burada. Hepimiz kendi yaşamlarımızın içinde mutluluğu için savaşan kutsal savaşçılarız. Bütün, bütün savaşlar ve bütün savaşçılar agresif değildir. Sevgi içeren savaşlar vardır. Burada sevgi ve tutku dolu bir savaşçı olmanız gerekecek. Gerek alanınızı korumak, gerek ben alanınıza sahip çıkmakla ilgili. Dönemler, akışa teslimiyete geçmeye çağrılıyorsunuz. Şimdi burada kesinlikle bir, bir takım dönemler bitti. Bu kartın kitapçığından okuya, okuyacak olsaydık, dönüşüm kartı size kitapçık, hadi okuyalım, okuyalım. Kitapçığıyla gelir size. Güzelce okuyalım. Çünkü bir dönem kapandı ve burada artık o dönemi kapatmakla ilgili e, dirence bir son vermeniz gerekiyor. Burada bakın başlangıç, bir dönemi kapatıp yeni bir başlangıç yapmaya direnç gösteriyorsunuz. Hepimiz yaşarken bir takım dönemlerden geçiyoruz. Hayatlarımız bir dönemden diğerine geçişlerimizden oluşuyor. Bazen keskin, bazen yavaş geçişler yapıyoruz. Hiç bitmeyecekmiş gibi gelen acılardan hep sürsün diye dua ettiğimiz mutluluklara, hop oraya hop buraya. Bir dönemin bitişiyle yeni dönemin doğuşu arasında bütün kavgalarımız, bütün tecrübelerimizi dönemler arası gidiş gelişlerde kazanıyoruz. Dönemler arası topladıklarımızla kimsek oluyoruz. Değişen anlamlarla barışık kalmaya çalışıyoruz. Değişen kavramların alışkanlıklarından vazgeçmeye çalışıyoruz. Dönemlerle büyüyüp dönemlerde olgunlaşıyoruz. Yeni gelen tecrübeleri kabullenmeye itiliyoruz. Dönemler arası aldığımız derslerle bir diğer sınıfa geçiyoruz. Hayatın tabiatına ters düşmemek adına kabullenmeyi öğreniyoruz. Kabullenip sindirmeyi ve direnmemeyi öğreniyoruz. Bizlerin değişime direnmesi bir bebeğin ana rahminden çıkmaya direnmesine benzer. Ve genel açılımınızda güçlü dönüşüm değişim döngüsünde olduğunuzu da gördük arkadaşlar. Gördük. Bırakış gerekecek. Ve gördünüz mü? Sınırlar, sınırlarınızı belirlemeye çağrılıyorsunuz. Artık bunu uzun uzun konuşmaya gerek yok. Bahsettik zaten burada.
E, ilerliyorum. Çocukken bir an önce büyümek istedin. Çünkü özgür olmak ve hayatı keşfetmek istiyordun. Büyüdün ama bu sefer de özgürlük ve merak duygunu yitirdin. Tam şu an iki döngü arasındaki dengeyi bulabilirsin. Artık büyüdün. Özgür iradeye sahipsin. Aksini iddia ediyorsan öğrenilmiş çaresizlik sendromuna yenik düşüyorsun ve bir çocuk gibi coşkulu, keyifli ve meraklı olabilirsin. Belli bir yaşa geldikten sonra çocuk ruhunu koruyabilmek bilgelik boyutudur. Şimdi arkadaşlar artık burada ne dedik? Heyecan, motivasyon, yaşama sevinci, yaşama gücü. Ee, burada kesinlikle enerjiniz düştü. Genel açılımınızda gördük nasıl düştüğünü zaten. Artık ayağa kalkacaksınız. Bir çocuk gibi özgür olacaksınız. Hayatı keşfetmek ve yeni başlangıçlarla ilgili aktif olacaksınız. Meselenin özü bu. Bir büyücünün sihirli güçlerine sahipsin. Zihnin berrak ve elektrikli, hayal gücün yüksek. Lidersin, yaratıcısın ve özgüvenle istediğin her şeyi tezahür ettirebilirsin. Bir enerjisiyle çalışacaksınız. Tekrar bir ne? Kök çakra ne? Ben alanımız. Gördünüz mü? Ben varım diyeceksiniz işte. Burada ne anlattıysam o. Burada ne anlattıysam o. Buraya sahip çıkacaksınız arkadaşlar. Sahip çıkacaksınız. Vazgeçtiniz bir şekilde ben alanınızdan. Gördünüz mü? İki tane bir şimdi. Ben istedim bir tane, yüksek zeka verdi. İki tane. İki kat yaratıcı, iki kat lider bir enerjiyle, iki kat güçlü bir tezahür gücünü açığa çıkararak tüm çevrene şifa ve dayanışma sunabilirsin. Burada benim gördüğüm kesinlikle basiretli olmanız gerekiyor. Lider olacaksınız, ben varım diyeceksiniz. Bakın burada da bir var, gördünüz mü? Direniyorsunuz buraya ama sistem size, burada ilahi sistemden size ulaşılan, ulaştırılan mesajda ısrarla bir, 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 bir gördünüz mü? İçindeki şifacı ve yaratıcı enerjiyle bütünleş. İçinizdeki şifacıyla işte burada bütünleşirsiniz. Çünkü e, sezgisel bilişimizle bağlantıyı kopardığımız ölçüde mutluluğu içeride yaratabilecekken dış dünyada var olan bir şeylerle böyle savrulup duruyoruz. Oysa ki bizim içimizdeki şifacı ve yaradanla birliği başarmamız gerekir. İlahi rehberliği takip etmemiz gerekir. İçi, iç dünyamızı ışıklı ve şifa dolu kılmamız gerekir. Ondan sonra dış dünyadaki her şey şifalanır. Tamam. İçindeki şifacı ve yaratıcı enerjiyle bütünleş. Kendine ve bütüne karşı itimat geliştir. Ketum ve katı tutumlardan özgürleş. Huzurlu ve ışık dolu bir yaşam inşa edebilirsin. Yeterince açık arkadaşlar. Yeterince açık. Genel yaşamınızda gördük. E, duygusal anlamda katılıklar gördük. Bir şeyler gördük. Artık özgürleşme zamanı. İstikrarla üstelik bakın burada da istikrar, süreç, kararlılık var. Burada da dört dediğimizde istikrar, süreç, kararlılık. Tamam. Meselenin özeti bu. Seviyorum sizi. Bir dahaki şey pardon zen açılımınızda buluşmak üzere.